Dostlarım herkese selamlar. Bugün sizlere Binance T R'nin ilk Launchpool projesinden bahsedeceğim. Bu projede detaylar nelerdir, projenin amacı ve geleceğe yönelik olan potansiyelini anlatmak istiyorum. Bununla birlikte öncelikle Binance T R'de bu Launchpool'a nasıl katılabiliriz bunu göstereyim. Binance T R uygulamasına giriş yaptık. Burada bakın ana sayfa ekranımızda direkt yeni yazan Launchpool sekmesini görüyoruz. Buraya tıkladık. Burada Red hazırlık sürecinde diyor. Yani ilk Launchpool projemiz şu andan itibaren hazırlık sürecinde ve başlama zamanı belirtilmiş. altı saat sonra bu proje başlayacak ve iki gün boyunca devam edecek. Peki nasıl olacak? Elinizde bulunan B N B coinlerini stake ederek buradan biz ücretsiz bir şekilde Redstone yani Red Token'dan kazanabileceğiz dostlarım. Elinizde B N B vardır ve bunu kilitlerseniz burada ücretsiz bir şekilde sizlere Red Token'ı verilecek. B N B'de bu tarz şeyler olabiliyor dostlarım. Yani Launchpool Binance T R'ye de şu an gelmiş vaziyette, ilk projesiyle karşı karşıyayız. İlerleyen günlerde bu projelerin artacağını düşünüyorum. Şimdi burada bakın proje süresi iki gün sürecek ve proje özetinden bahsedilmiş. Redstone, E V M ve non-E V M zincirler arasında çalışan çoklu zincir Oracle'ı olduğundan bahsedilmiş. Ben size daha detaylı anlatacağım. Proje detayları için web sitesine, white paper'ına ve detaylı kurallarına bakabilirsiniz. Burada siz B N B stake ettiğinizde buna katılacaksınız otomatik şekilde. Daha fazla stake yap seçeneği var. Mesela elinizde bulunan B N B'leri max deyip burada onayla dediğinizde stake işlemini gerçekleştireceksiniz. Burada Binance borsasından T R'ye aktarabilirsiniz. Onlarla da alakalı videolarımız kanalımızda mevcuttur. Bakabilirsiniz. Ben de aynı şekilde o işlemi yapıp burada stake işlemimi sağlamış olacağım. Şimdi geçelim dostlarım. Bu Redstone projesi nedir? Hep birlikte detaylıca inceleyelim. Şimdi projeye baktığımızda detaylı olarak blockchain dünyasında giderek artan, güvenilir, güncel ve güvenli veri akışına olan ihtiyacı karşılayan bir proje olduğunu söyleyebiliriz. Yüzden fazla D A P tarafından kullanılıyor ve milyon, milyarlarca dolarlık varlığı güvence altına almış vaziyette. Peki dostlarım, bu Redstone neden bu kadar önemli bir proje? Şimdi buna değinmek istiyorum. Mevcut Oracle sistemleri bazı verimsizlikler içeriyor. İşte bu noktada Redstone baştan sona bu sorunları çözmek için özel olarak tasarlanmış olması onu rakiplerinden ayıran en önemli faktörlerden bir tanesi diyebiliriz.
Aynı zamanda Redstone'un çok zincirli multi-chain veri teslimi diye de bir olayı var. Bu ne oluyor? Yani bunun modüler mimarisi veri toplama ve veri teslim süreçlerini de birbirinden ayırarak esnek ve ölçenebilirlik bir yapı sunuyor aslında. Bu sayede ne oluyor? Fiyat akışlarını herhangi bir zincire entegre etmek için temel veri sağlayıcısı altyapısını değiştirmeye gerek kalmadan dağıtım yapabiliyor. Peki bu ne anlama geliyor? Yani yeni entegrasyonlar için yeni düğümler dağıtmaya gerek kalmadığını gösteriyor bizlere ve daha hızlı olduğunu gösteriyor. Tüm ağlarda dostlarım bu noktada aynı güvenlik standartlarını sağlama olanağı veriyor bizde. Bakın security kısmında bunu görüyoruz zaten. Şu an itibariyle Redstone yetmişten fazla blockchain ağında güvenilir fiyat verisi sağlıyor bizlere. Ve bu büyümeye de devam ediyor, edecekti. Burada tabii Redstone'un sadece standart kripto fiyat verileri sunmakla kalmıyor. Yine aynı zamanda gelişmekte olan finansal ürünler olabilir, özel dijital varlıklar olabilir. Bunlar için de veri sağlıyor aslında bizlere. Yani örnek verelim mesela. Liquid Restaking tokenlar olabilir. Bitcoin DeFi türevleri olabilir. Gerçek dünya varlıkları, R W A tokenları olabilir. Bunlar için de bizlere veriler sağlıyor diyebiliriz. Bu sistem varlık bazlı olabilir. Yani piyasa derinliği analizi ve kaynaklar arasındaki fiyat tutarlılığı kontrolleri gibi gibi birden fazla doğrulama katmanına sahip. Böylece ne oluyor? Veri sağlayıcıları ve merkeziyetsiz piyasalardan alınan veriler güvenilir bir şekilde işleniyor. Güvenlik ve veri kalitesi standartlarından bahsediliyor burada da aslında bakın. Buradaki olay ne? Çok katmanlı bir güvenlik yapısı var. Yani fiyat verilerinin güvenilirliğini sağlayan bir yapısı var dostlarım. Nasıl sağlanıyor diyeceksiniz. Burada bağımsız doğrulama yapan dağıtılmış düğümler mevcut. Çoklu yedekleme sistemleri mevcut. Ekonomik teşvikler ve cezalar ile veri sağlayıcıları için güvenilirlik mekanizmaları mevcut. Yine üçüncü taraf güvenlik denetimleri ve sürekli testler var dostlarım. Yani şu ana kadar da Redstone'da hiçbir yanlış fiyatlandırma yaşanmamış. Bakın bundan bahsediliyor burada. Bu da ne? Güvenilirlik katıyor projeye. Yani sonuç olarak ne diyebiliriz? Sistemin ne kadar sağlam ve güvenilir olduğunun en büyük kanıtı diyebiliriz. Burada iki bin yirmi birden beri asla bir yanlış fiyatlandırma hatasının yaşanmaması. Şimdi sonuca gelecek olursak proje detayları neler? Oracle sistemlerinde devrim yaratacak bir proje gibi lanse ediliyor. Hem E V M hem de non-E V M zincirlerinde kullanılıyor.
Ve geliştiricilerine esnek, güvenli, ölçeklenebilir çözümler sağlıyor. Bunun dışında da zaten web sitesinde de tüm detaylar mevcut. Buraya girip sizler de bakabilirsiniz. Kendiniz aynı zamanda Expedition kısmına gelerek de buradan diğer bilgilere bakabilirsiniz. Göz atabilirsiniz buradan. Aynı zamanda ürünlere vesaire, developerlarına hepsine bakabilirsiniz. Binance T R'deki katılımını da gösterdim. Proje hakkında da görüşlerimi de belirttim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.